Arkadaşlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimler açarsanız ve yorum atarsanız çok sevinirim. Hızlıca videoyu başlayalım. Video başlamadan önce <clears throat> şöyle 4 tane inşaatçı boşta. Klan kalesini bir topla şöyle. Daha sonrasında burası geldik. Buraya geldik. Şimdi buradan bir dakika. Klan kalesini tıklama bir. Buradan bir ilk başta klan savaşı yapacağız arkadaşlar. Saldıracağım yine saldırıp 2 yıldız almışlar ya. Artık buraya saldıracağım, yapacak bir şey yok. Buraya saldırıp buradan belediye binasını alıp en az 2 yıldız almaya çalışacağım. Ama büyük ihtimal alamam da. Olabildiğince iyi almaya çalışacağım. Saldırmasalarmış yani o benim saldıracağım yerlere. Kötü saldırırsam da artık yapacak bir şey yok. Çünkü yerime saldırmışlar yani saldıracağım yere. Ne yapayım? Elimden bu gelecek. Şöyle. İlk başta okçu kraliçeyi yükselteyim madem. Daha sonrasında Barbar Kralı falan da basarım. Barbar Kralı buradan atacağım. Belediye binasına hızlıca gitsin çünkü. En az 2 yıldız almaya çalışacağım dediğim gibi buradan. 2 yıldız alırım da. Ya da zor. Ama belediyeyi aldık, güzel. Hızlıca şunu şuradan atacağım. Bunun özelliğini bir kullan. Çünkü yanlışlıkla diğerininkini de kullandım. Neyse bir şey olmaz. Bunu buradan kullan. Burada çok fena bir şey oluyor da. Büyük ihtimal ben buradan keşke oraya atmasaydım. Bundan büyü çıkacak galiba. Yok değilmiş. Umarım 2 yıldız alabilirim buradan. Bu çoklu olduğuna onu vuramaz o kadar. Bekleteceğim yıldırım büyüsünü. Umarım alabiliriz. 48'de kaldık. Çok sıkıntı şu an. 49 ne ya? Gerçekten 49 nedir ya? Şuradan isteğimizi isteyelim. Kötü oldu bu. İstediğim gibi olmadı. Şuradan bu kaç 5 gün 5 saat 4 gün ilk başta tabii ki de bunu basalım o zaman. Şimdilik bir tanesini bastık. Şunu şuradan topla. Buradan bir sürü zaten ganimet var gördüğünüz gibi.
Buradan 4 tam bunu basacağız. Umarım sesim size iyi geliyordur şu an. Çünkü neydi onun adı? Biraz kısık sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın yani sesim iyi gelmiyorsa. Şunu da topla da saldırı falan yaptığım zaman klan kaleye ganimet gelsin. Şimdi buradan bir dakika. Burada ne var? Kare yok, altın var. Tamam, bunu buradan bas. Bunu daha sonra bunu basacağım. Yine. Şimdi şuradan toplamaya başlayalım yavaştan. Şöyle bunu bas. Daha sonra bunu bas. Evet. Şimdi klan savaşı mı yapsak? Ya klan savaşı yapsak da nereye yapacağız zaten? Buraya saldıramam. Buraya saldırsam yine ben 2 yıldız alacaktım zaten. Ondan sonra geç. Normal saldırı yapalım. Yıldız bonusunu alalım. Daha sonrasında videoyu falan bitiririz artık. Güzel bir ganimet, güzel bir köy ama cehennem kuleleri tekli. O yüzden geç. Ganimetler hep dışarıdaydı aslında. Saldırıp bir yıldız alabilirdim de. Geçti artık. Burası da tekli, cehennem kuleleri çok kötü. O yüzden geçiyorum. Belediye binası 10. Aslında saldıralım bence ya. Ganimeti pek fazla olmasa da yıldız bonus için olabilir. Bir de bu ne böyle çok kötü şey yapmış. Yanlışlıkla 2 tane 9 seviye kullandım ya. Niye ben öyle bir şey yaptım? Kendim de bilmiyorum yani. Şöyle bir köye gittik. 2 tane kullandık. Kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Klan kalemi kullanmayacağım tabii ki de. Bunu buradan atalım hızlıca, burayı bir alsın artık. Bir de şu cehennem kulesine gitsin şöyle. Elektronun bir tanesi gidecek zaten. Ha, gitti, tuzağa gitti o da. Güzel güzel. Bunu da buradan atıyorum artık. Bunların ikisi keşke içeri gitselerdi bir tanesi. Biraz bekleteceğim. Büyük, büyük korucunun özelliğini. Tamam, şu anda kullanabilirim, evet. Şunun özelliğini kullanacağınız bayağı azalmış. Nereden atabiliriz? Buradan atalım gitsin ya.
Tamam. Bunun özelliğini kullan artık. Bir sürü barbar çıkarıyor zaten. Çok iyi o. Barbar kral hiç vuramadan öndeki barbarlar hallediyor zaten. Güzel. Güzel bir 3 yıldız aldık. Bir de 26 kupa aldık. Çok iyi. Güzel güzel. Buna yine 4.7 milyon altın. Güzel olacak o altını aldığım. Güzel olacak o aldığım altın nedir ya? Konuşmayı da unuttum. Şöyle güzel bir şekilde 3 yıldız alabileceğim bir köy gelsin, öyle şey o şekilde saldıracağım artık. Bir de biraz ganimeti iyi olsa iyi olacak yani. Hızlıca arıyorum şu an. Buraya saldırıp da klan kalemi kullansam çok iyi olacak. Çünkü güzel bir ganimet ve iç içe olduğundan dolayı savunmaları falan. Savunmaların değil de hepsinin neredeyse iç içe olduğundan dolayı saldırmak istedim. Evet. Bunun püskürtücüsü neredeydi ya? Kötü oldu bak bu. Şunu yıkacağım. Buradan böyle saldıralım çünkü püskürtücüler sıkıntı. Her türlü görecekler de. Şöyle şöyle şöyle. Sonrasında bunu at. Hemen arkasına bu ikisini at. Sonra şöyle bir tane daha balon at. Kaya balonu çok önden gitti ama. Neyse ya. Büyük korucu bir içeri doğru gidersin ha. Ya büyük korucu fake atma ya. Büyük koruyucunun özelliğini kullandım, hiç içeri doğru gitmedi. Yardım etmedi pek. Kötü oldu. Bunu buradan at. Bunun özelliğini kullan da şu belediye bir alsın artık. Daha sonrasında elektro gitmiş zaten oraya. Şu cehennem kulesini bir alabilsek çok iyi olacak ya. Hadi Minyon Prens, hadi Minyon Prens. Çok iyi. Bu köyü üçleyemeyeceğim ama ya. Öyle de bir şey var. Şöyle bir şey yapacağım. Özelliğini kullanacağım, hızlıca alayım orayı.
Ya da belki de üçleyebilirim yani. 2 elektro var. 3 tane zaten kahramanım duruyor. Yani bence üçlerim orayı. Niye üçleyemeyeyim ki? Kartal topu güzel orayı vuruyor yani. Üçleyik arkadaşlar yani. <laughs> Üçlemeyecek bir şey yokmuş. Bir an dedim üçleyemem diye ama üçledim. Biraz erken konuştum ama her türlü üçlerim evet. Bir an o tuzakları görünce üçleyemem sandım ama güzelce ganimetimizi de aldık. Yıldız bonusu da geldi, harika. Buradan yine bir ödül açıldı. Buradan da iksir geldi. Her taraftan ödül geliyor. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.